Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Evet, herkese herhangi bir günden ve saatten selam arkadaşlar. Nasılsınız? Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. Yani benim için en azından öyle. Neredeyse bir ay olacak. Ve <laughs> sizi şu anda güneşli bir bahar ayından selamlamak isterdim ama karlı bir Eskişehir gününden selamlıyorum. Sabahleyin lapa lapa yağıyordu. Şu anda da bayağı atıyor ama buz olarak atıyor. Yani pek görünmeyebilir. Belki şansımız varsa veya benim varsa size bunu gösterebilirim. Ne yapıyorsunuz? Yani okullarınız hepinizin başlamıştır diye düşünüyorum. Açıkçası bir de yasakların birazcık daha normalleştirildiği bir sürece girdik. Umarım hepimiz için iyi olur. Şunu da birazcık indireyim hazır kimse yokken. Herkesin mutlu olacağı günler artık hani geliyordur. Tabii ki sağlık konusunda. <laughs> Ve diğer konular için de geçerli bu. Evet, çok saçmalamaya başlarım bu konuya gelince. Neyse. Bu süreçte ne yapıyorsunuz demiştim. Açıkçası ben bol bol film izliyorum ve kitap okuyorum. Yani öncesinde de hani pandemi sürecini bu şekilde değerlendiriyordum ama daha çok alanıma yönelik portfolyomu geliştirmek için bu ara fazlasıyla bir yönetmen takibi mevcut. Arkada da porsu görüyorsunuz. Belki özlemişsinizdir. Ve ona uygun olarak da kitaplar okumaya çalışıyorum. Çünkü bu dönem projelerim olacak. Ve projeleri geliştirmek için bir şeyler yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ve şu an atmaya başladı. Of, keşke gözükse ya. Bakın. <laughs> Daha büyüklerini de gördük ama yapacak bir şey yok açıkçası. Öyle şeylerle uğraşıyorum. Belki bunun üzerine eğer sizler de isterseniz videolar çekebiliriz. Neden çekmeyelim çünkü? Benim de kanalımda bulunur. Hem sinema televizyon öğrencisi olup da bilinmesi gerekenler başlığı altında belki. Bitmiyor, orası ayrı konu. Yani istediğimiz kadar list yapalım. Hiçbir şekilde bitmiyor arkadaşlar. Ben her gün yani maksimum 2 film izlemeye çalışıyorum. 2 saatten hani 4'er saat. Hani haftada 14 film ediyor okey. Hani aylığa vurunca da çok fazlasıyla ama bitmez bir sektör. Sonu tükenmez bir kaynak bana göre. Ve her seferinde bir şeyleri irdelemek gerekiyor. Şu çevreyi göstermek istiyorum size. Bir dakika.
Şöyle iri iri dökülüyor, farkında mısınız bilmiyorum ama yine yağmaya başladı. Biz Mart ayını böyle karşıladık diyebilir miyiz? Büyümeye <laughs> başladı. Of, keşke gözükse size de. <laughs> İşte böyle güzel bir Neyse, ne diyordum? Kar eşliğinde birazcık sohbet edelim. Hem romantik bir yürüyüş olur diye düşünüyorum. Biraz Woody Allen etkisindeyim. Woody Allen severler bilirler. Ama şu anda <laughs> gözümü alamıyorum manzaradan. O kadar güzel ki. Hemen size de göstereceğim. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Şu an bayağı yoğunlaşmaya başladı. Yoğun bir kar yağışı var. Ama tutar mı diye sorarsanız tutacağını pek zannetmiyorum. <laughs> Sadece hızlanacaktır. Umarım mikrofonda sesim net geliyordur ya. Bütün vlogu da haldır şaldır bununla çekiyorum ama. Evet. Biz Woody Allen filmlerinin ve birazcık daha Wes Anderson renklerinin üzerimde bulunduğu kombinimle <laughs> konuşmaya devam edebiliriz. Böyle keşke karşıda biri olsa da bunlara cevap verse. De anlık bir etkileşime geçebilsek, değil mi? Yorumlara yazın. Yorumlarda konuşun biraz çünkü eğitim içerikli bir kanal olduğum için genelde onun üzerinden sorular geliyor haklı olarak. Ama hani yine de konuşacağımız, sormak istedikleriniz varsa her türlü sorabilirsiniz. Veya yapın hani işte sinema televizyon okuyacağım ama ne yapmalıyım derseniz mesela, o da bir örnek olabilir. Saçlarım artık böyle sıçan gibi <laughs> oldu gidiyor. Böyle dehşet soğuk. Hava acayip soğumaya başladı. Evden ilk çıktığım zaman böyle değildi açıkçası.
Ve herkes yine bana bakıyor. Siz de büyük kameralarla gezerken görün. Yani bu etkiyi bir Eyfel Kulesi bir de kameralar alıyordur. Yani ona kadar diyeyim size izlence olarak. Elim donmaya başladı. Bu birazcık daha böyle ufak aralara konuştuğum, ufak da hafif bir Eskişehir turu esintili, Mart ayında yağan, baharı beklerken karı gördüğümüz bir video olacak. Umarım seversiniz deyip o zaman size manzaranın tadını çıkarmaya bırakıyorum. Bu ara vaktimi pasa nasıl değerlendiriyorum biliyor musunuz? Yani daha ne izleyebilirim, nasıl okuyabilirim, neyi yapmam gerekiyor? Sürekli bunun böyle bir kaygısı içerisindeyim. Yani bu böyle ruhsal olarak bitirici bir şeye de sebep olabiliyor. Ama hani bir yerden de eksik kaldığın yanları tamamlamak istiyorsun. Çünkü hiçbir zaman tamamlanmayacaksın. Orası ayrı mesele. Gün geçtikçe çünkü görmemiz gereken, izlememiz gereken, okumamız gereken ki geçmişte çok çok fazlasıyla var. Gelecekte <laughs> yetecek kadar, yani şu an çıkmasa bile geleceğe yetecek kadar. O yüzden sürekli düşünüyorum, hani bir sinema televizyon öğrencisi olarak ne yapabilirim veya nasıl bir şeyler yapsam da bunun etkisini göstersem. Bu soru bana nereden gelmeye başladı? Şimdi bu sene aldığımız dersler birazcık daha yoğunlaşınca ve gerçekten entelektüel birikimin böyle had safha yaptığı bir şeyde olunca açıkçası okuduklarının az geldiğini anlıyorsun ki ben hani okumayı ve izlemeyi çok seven bir insanım. Ben bu yaşıma kadar 600-700 küsür film izlemişimdir. Üstüne daha dizileri saymıyorum bile. Çoğu klasiği bitirmiş olup her çıkanı da takip etmeye çalışıyorum. Ama ne olursa olsun bazı yönetmenlerin veya düşünürlerin <laughs> sunduğu şeyleri değerlendirebilmek için Okumanız gerekiyor ve okudukça hani diyorsunuz ki mesela atıyorum Charlotte okudunuz. Arkasından diyorsun bir Jane Austen vereyim. O İngiliz dönemini hepsi aynı anlatıyor belki. Ama hepsinin yazı dili ve düşünce akımı o kadar farklı ki. İster istemez insanı sürekli hadi ona, hadi ona, hadi ona. Film izlerken bile bir alıntı yapıyor. O alıntıya bakıyorsun. Sonra onun etkilendiği yönetmene bakıyorsun. O hangi eserden almış falan filan derken bu böyle yılan hikayesi gibi uzuyor açıkçası. O açıdan ben de hani bu süreci böyle değerlendiriyorum. Yani geçen seneden beri değerlendiriyorum aslında ama bu ara daha sık oluyor. Hani boş kalmamaya, hani ne kadar az uyuyup o kadar <laughs> her üstüme yüzüme de kar geliyor. O kadar çalışmaya, tabii ki de sağlıklı bir şekilde spor falan, hani beslenme, onları aksatmayarak. Çünkü normalde bu temponun her zaman olması gerekiyor. Her insana lazım diye düşünüyorum. O açıdan ister istemez hem bir ruhsal hem de fiziksel olarak bir yorgunluk çökmüyor değil. Ama ne kadar çökerse çöksün, istediğin bir alan olduğunca, istediğin yolda yürüdüğünce ve yanında sevdiğin insanların sana destek verdiğini gördüğünce bir şekilde her şey halloluyor. Hallolması gerektiği gibi. Ay, burnumun içine kar girdi. <laughs> Of Allah'ım, güzel bir gün oluyor. Benim için Mart'ın böyle başlayacağı aklıma gelmez. Dün hava çünkü çok güzeldi yani. Öyle böyle değil. Neyse, yine bayağı lafa tuttum size ha. Ne dersiniz? Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yani benim gibi hissedenler elbet vardır diye düşünüyorum ben. Ha bu arada aklıma takılmışken bunu böyle her önüne gelenle işte motivasyon konuşması oluyor ya falan diyen insanlar da oluyor ya. Yani arkadaşlar insan insansız yaşayamaz. Birbirini teselli etmeden duramaz. Benim tesellim de kendi takipçilerime, seslenebildiğim kadar kitleme. Yani ben böyle içim rahat bir şekilde bazı şeyleri anlatıyorsam ve doğru yapıyorsam, onlar da bana bu olumlu yönütü veriyorlarsa ne mutlu bana. Eksik olduğum yönleri tamamlamaya çalışırım. Olursa her insan gibi olacaktır. Onu bu şekilde yansıtmaya çalışırım. Siz de böyle olun. Yani yaşadığımız bu siber saldırı sürecinde bunu her videomda söylüyorum. Hani yaşadığım bir şey yok arkadaşlar. Algılamayın ama bunun derslerini işte çevremizde olanları gördükçe bunun kanısına daha çok varıyorsunuz. O insanlara yapılan yorumları ve girdikleri psikolojik süreçleri, ki onlar büyük kitlelere seslenen insanlar. Hani insan insanın kurdudur, tamam, okey. Tamam ama yani bence artık bunu biraz aşmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Herkes hayatını buraya açıyorsa ve olduğu gibi ise karşı tarafın da olduğu gibi kabul edip, evet gerçekten haklı eleştirilerin olduğu zamanlar olabilir mi? Olabilir. Ama kendi yaşamımızı olabildiğince bunu bu şekilde yansıtıp mutlu olmaya bakmak her zaman daha iyidir diye düşünüyorum.
Uf. Bir yandan da yani Gülce'nin yanına gidiyorum. Şaşırdınız mı? Hayır. Ben şaşırmadınız. Ama uzun zamandır kendisini görmüyorsunuz. Belki bir kuple gösteririm. Kendisi de dilerse tabii. Bugün biraz işlerimiz var. Biz de onun için indik çarşıya açıkçası. Birazcık hani bir bakınalım, onları halledelim diye. Ufak tefek bir fiyat soruşturmaları. Ufak tefek işler. Güzel şeyler olacak ya. İnanıyoruz yani. Bunu da buraya şey yapalım. Neydi? Mart ayında bileğe bağlanan bilekliğin ismi Martaniska mıydı? Öyle bir şeydi. Bulgar göçmenlerinin yapmış olduğu gelenek. Ben de bağlamayı düşünüyorum. Yani <laughs> neden olmasın, dileklerimizi bu şekilde de bağlayabiliriz bence videoyla. Herkes dileğini bu videonun altına bağlasın bence. Gerçekleştiği zaman belki konuşma fırsatımız olur.